Ay meditasyonlarına hoş geldin. Ateşli bir güçle gelen Ekim Dolunay'ı bir şeyleri sarsacak ve yerinden oynatacak. Bir şeylerin harekete geçmesi için ilham verecek. Kendimizi sıkışmış, durgun veya nasıl ilerleyeceğimizden emin değil gibi hissediyor olabiliriz. Ekim Dolunay'ı bize yol gösterecek ve ileriye doğru adım atma cesaretini bulmamız için bize rehberlik edecek. Ekim Dolunay'ı sadece ateşli Koç burcuna denk geldiği için değil, aynı zamanda etrafındaki gezegensel enerji nedeniyle de harekete geçmekle ilgilidir. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahatça otur veya uzan. Gözlerini kapat. Derin nefes al ve ver. Vücudunun her tarafın gevşemesine izin ver. Dış dünyadaki tüm sesleri geride bırak. Sadece nefesine odaklan ve her nefeste biraz daha içine in. Derinleş. Bedeninin tam ortasında, kalbinin seviyesinde bir sarkaç var. Bu sarkaç senin enerji merkezin. Bu sarkaçın nasıl hareket ettiğini hissetmeye çalış. Hızlı mı, yavaş mı sallanıyor? Sağa mı, sola mı? Belki de dairesel bir hareket yapıyordur. Bu sarkaçın hareketi şu anki enerji durumunu yansıtıyor.
Sarkaç dengenin bir göstergesi. Eğer sarkaç çok hızlı hareket ediyorsa, belki de içinde bir kargaşa var. Yavaş hareket ediyorsa, enerjin düşük olabilir. Sola doğru daha çok gidiyorsa, belki de geçmişe takılı kalmış olabilirsin. Sağa doğru gidiyorsa, geleceğe dair kaygılar içinde olabilirsin. Bu sarkaçın hareketini dikkatle gözlemle. Hiçbir yargılama yapmadan sadece izle.
Şimdi rahatlamaya odaklan. Bu sarkaçın yavaş yavaş dengeye geldiğini hayal et. Hareketleri daha yumuşak ve ritmik hale geliyor. Sarkaç tam ortanda sabitleniyor. Bu denge iç huzurunu temsil ediyor. Bu denge noktasından yola çıkarak hayatının farklı alanlarına bak. İlişkiler, kariyer, sağlık. Bu alanlarda benzer bir sarkaç olduğunu hayal et. Hangi alanlarda denge var? Hangilerinde dengesizlik? Hadi dene.
Bu bilgiler sende dursun. Ekim dolunayının ateşli enerjisi seni harekete geçmeye davet ediyor. Bu enerjiyi kullanarak dengesizlikleri dengelemek için adımlar atabilirsin. Her bir alan için bu dengelemeyi kullanabilirsin. İçine dön. Dengesiz olan bir alana odaklan. Sarkaçın hareketlerine bak.
Dolunayın enerjisi bir ışık hüzmesi gibi sana doğru geliyor. Bu ışık, dengesiz olan sarkaçını dengelemek için sana güç veriyor. Harika. Bu enerjiyi kullanarak yeni başlangıçlar yapabilir, eski alışkanlıklarından vazgeçebilirsin ve hayatına yeni bir yön verebilirsin. Şimdi gözlerinin önünde bir kapı belirliyor. Bu kapı yeni bir başlangıcının kapısı. Derin bir nefes al ve bu kapıdan geç. Yeni bir dünyaya adım atıyorsun. Bu dünyada her şey mümkün. Etrafına bak. Olasılıklar, ihtimallerin gerçek olduğu bu dünyada tam ve yeni hissettiğini fark et. Dengedesin. Cesaretlisin. Buranın enerjisiyle kal.
Odağını bulunduğun yere getir. Derin bir nefes al ve ver. Hafifçe bedenini oynatmaya başla. Boynun, omuzlarını rahatlat. Hazır olunca yavaşça gözlerini aç. Harika. Kendini yenilenmiş ve enerjik hissediyorsun. Bu meditasyon sayesinde içsel dengeni buldun ve yeni başlangıçlara hazır hale geldin. Unutma, bu yolculuk devam ediyor. Düzenli olarak meditasyon yaparak içsel huzurunu koruyabilirsin. O zaman harika bir Koç dolunayı dilerim.